Merhaba arkadaşlar, yeni bir kitapla karşınızdayız. Bu kitabımızın ismi Yaşasın Ç Harfi Kardeşliği. Öncelikle içinden bir tane şöyle bir ayraç çıkıyor. Bunu da göstereyim şöyle. Ee, şimdi yazanımız Behiç Ak. Editörümüz Müren Beykan, yayın koordinatörü Canan Tapaoğlu, son okuma Hande Demirtaş diyor. Gün Işığı Kitaplığından iki bin on üçte basılmış bu kitabımız. Ee, kaç sayfa hemen onu da söylüyorum. yüz üç sayfa. Bu kitapta Ali adında bir çocuk var. Ali'nin soyadı yanlış yazıyor. Normalde Ali'nin soyadı Hoşgörü. Ama Ç harfi ekleniyor ve Hoşgörüç oluyor. Ali de bunun değiştirilmek istenmediğini, hoşgörü yani Ç'yi şey sevdiğini söylüyor. Ve babası Ali'ye eski bilgisayarını veriyor. Kullanmadı. O da bunda Facebook hesabı açıyor ve adını Ali Hoşgörüç yapıyor. Ve Ç Harfi Kardeşliği adında bir grup kuruyor. Her şey aslında bununla başlıyor. Sonra bazı olaylar oluyor. Bunları ben detaylı detaylı anlatmayacağım. Çünkü sizin de okumanızı istiyorum. Ben burada anlatırsam okumuş gibi olursunuz. Bence meraklanacağınız için ben hepsini anlatmayacağım. Evet, olaylar oluyor ve Ali'nin bilgisayarı kayboluyor. Kim aldı? Ne oldu? Ve e, bir arkadaşı sayesinde bu bilgisayarı buluyor. Ve bu bilgisayardan ayrıca bir ödevini yapıyor oluyor. Yani hem de bilgisayarın kaybolduğu gün ödevini de yapacağı, yani ödevinin son günüydü. Ama ödev nasıl olduysa tamamlanmış oluyor. Bunu da siz okuyup öğreneceksiniz. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın. Bence bu kitabı kesinlikle okumalısınız. Ben Behiç Ak'ın bütün kitaplarını çok seviyorum. Bir sürü vardı mesela. Gök, neydi? Gökyüzüne tırmanan merdiven mi? Öyle bir şey falan da vardı. Bir şey akvaryumu vardı. Ben bunların hepsini okudum. Çok güzel kitaplar. Hatta paylaştık da. Bence Behiç Ak'ın kitaplarını okumalısınız zaten. Bu kitabı da gerçekten çok beğendim. Bir dahaki kitabımıza kadar hoşçakalın arkadaşlar.